Aşkla büyüdük onurlu mektebinde. Sevdalıyız biz sana ey rehber peygamberim. Ashab-ı sultan olduk ahir olan zamanda. Sevdalıyız biz sana ey rehber peygamberim. Öğretmenimiz ey aziz peygamberim.
Mendê me razî be, Xweda xêra wan mezin bike, dengê wan, sewta wan zêde bike, di xizmeta İslamê de bêle.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı anlama ve yaşama etkinliğine geldik. Rabbim Celle Celaluhu bu anlama ve yaşamayı herkese nasip ve müyesser eylesin inşallah.
Gelê aşiqê Peyxember, îstirhama min ji we hem rexê zilama hem rexê pîreka.
Rabbim Celle Celaluhu gerçekten bu kadar anlatmak zordur.
Hevdî aciz nekin, we zehf bala xwe daye pêş, dinya germ e, piçekî paş ferin, Xweda ji we razî be.
Ancak yaşamak gerekir. Bu kadar insanlar Peygamber Aleyhisselam'ın sevgisiyle yanıp tutuşmuş gelmişler buraya. Gerçekten yani anlatması zor, yaşaması lazım. Rabbim Celle Celaluhu bu sevgiyi yaşamayı herkese nasip ve müyesser eylesin.
Peyxemberê me ew e, heq rehberê me ew e, can serwerê me ew e, mal û canê me fida.
Ve bizi birbirimizden utandırmasın. Bizi birlik ve beraberlik içerisinde olan kullarından eylesin inşallah. Ve Peygamber Aleyhisselam'ı tekrar anlama ve yaşama anlamına herkesi yönlendirsin inşallah.
Dînê wî rêza me ye, rêza wî doza me ye, doza.
Amin.
Rahmetullahi ve berekatuhu.
Peygamberimiz için buraya geldik. Çok güzeldir.
Hûn tev te bi xêr hatine û ser çavê me re hatine, Xwedê Teala xêra we mezin ke.
Peygamberimizi seviyoruz. Gerekirse akşama kadar da bekleyeceğiz.
Tev zincîra Xweda pêxemberê wî nakê neqetîne.
Peygamberin sünneti şey oluyor, insana faydası oluyor.
Ev ya ha derseke mezin e ji
Çok güzel bir şeydir.
Ez ji Diyarbekir hatine.
Tebi'ûnî yuhbibkumullah.
Em ailece hatine.
Eger hûn hiş Xweda dikin,
İşte misakê li Batmanê Kutlu doğuma peygamberê me ye.
li pey min werin wê Xweda jî hij we bike.
Hayata peygamberê me tê anlatmış kirinê.
Eger Xweda hij we bike, ti kes li ser we xalib nayê, wê Xwedê Teala we bilind bike.
Ji bo wî qasî me jî îştirak kire em hatine Virahanê. Lewra hatina me Virahanê sade ji bo Xwedê, ji bo yekbûna ümmetê, îttifaqa ümmetê, kem ji bo peygamberê xwe nas bikin.
Çûna li pey pêxemberê me lazim e. Ji bo em bigihîjine temamê hedefê xwe.
Em bi heqî li dû peygamberê xwe herin.
Ji bo em bigihîjine temamê meqsûdê xwe.
Em sünneta wî ihya bikin û em bi mutabaatê sünneta wî em li Virahanê civiyane.
Li dinyayê jî li axiretê jî. Em bidine pey pêxemberê Xweda Celle Cel bidine pey pêxemberê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem.
Lewra Xwedayê Teala di Kur'anê Kerîm da wiha dibe. Dibe in tuhibbunallah yuhibbukumullah.
Em ê bigihîjine temamê meqsûdê xwe dinyayê û meqsûdê xwe axiretê.
Eger ki hûn bera ji Xweda hez dikin, bibin tabi'ê rêya tabi'ê rêya Muhammed aleyhissalatu vesselam bibin.
Tarîxê ev daye nîşandan.
İn kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah.
Tek kes bi dûrbûna ji Xweda pêxemberê Xweda nakije meqsûda xwe, nakije hedefa xwe.
Eger ki hûn dixwazin ku hûn gunahê we efû bibe, bibin talibê cennetê, hûn ji cehennemê werin azadkirinê, bibin tabi'ê Muhammed aleyhissalatu vesselam, xaliqê me, wî xaliqê ku me ve huve yubdi'u ve yu'id, me ji tunebûn aniye hebûnê, wiha emrê me dike.
Çimkû her tişt di destê Rabbê kaînatê ye. Bê Xweda pelek ji darê nakeve. Bê Xwedê Teala damarê vücuda insan nakije. Her tişt di destê Rabbê kaînatê de ye.
Ve dîsa Xwedayê Teala di Kur'anê Kerîm de wiha dibe, dibe ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin.
Tarîxê daye nîşandan çi qewmê ku dane pey Xweda û pêxemberê Xweda ew insan ezîz bûne, muweffeq bûne.
Ya Muhammed aleyhissalatu vesselam me te rahmet olarak ji vê ümmeta han re şandiye. Ji bo ku em jî bibin tabi'ê vî peygamberî, ger em hayata vî peygamberî bixwînin, ji bo ku em vî peygamberî nas bikin, ger em li ciya wekî top bibin û em bibin yek, da ku em vî peygamberî daha xweştirtin nas bikin û daha em sünneta wî xweştir ihya bikin û daha em daha Zêdetir em bibin tabi'ê
Tarîx ev daye nîşandan. Ji Ereba qewmekî pirtir li paş tine bû. Ereb qewmekî nezan
Xuda pêxemberê xwe di nav we de şand.
ê ku dûwiye ê nêzî wî ye. Xwedayê Teala me ji peygamber neqetîne.
Dadine dane pey pêxemberê Xuda.
Xwedayê Teala heyata peygamber di heyata me da, da aîla me da, da temamekî alemê da bicî bike inşallah.
İman bi pêxemberê Xuda anîn destê xwe avêtine zincîra Xuda pêxemberê Xuda. Xwe bi wê zincîrê girtin, Rabbê kainatê ew ezîz kirin, ser bilind kirin, ser bilind kirin, kirine mezinê.
Xwedayê Teala ê ku vê civîna hanê çêkiriye bibe sebeb Xwedayê Teala muwaffiq bike inşallah. Xweda yar ve yardımcı be inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Biz buraya Hazreti Peygamber'e sevgimizi izhar etmeye geldik. Çoluk çocuk Nisan ayı Hazreti Peygamber'in dünyaya teşrifidir. Biz de buraya sevgimizi ispat etmeye geldik. Bu tür etkinliklerin yapılması İslam'ın var olduğunu, Müslümanların var olduğunu, İslam'ın hala burada e, bu bölgede etkin güç olduğunu olması için çok güzel olur. Bu sadece yetmez. Yani yılda bir kez olması yetmez. Başka etkinlikler de yapılabilir. Batman Türkiye'nin Medine'sidir. Batman e, e, Batman e, Doğu ve Güneydoğu'ya İslam'ın mührünü vurmuştur. Ve peygamber sevgisinde hep ileri derecededir. E, okumak, anlamayı, anlamak, yaşamayı, yaşamak e, sünneti beraberinde getirir. Sünnet Kur'an'ın beyanıdır. Hazreti Peygamber'i anlamayan Kur'an'ı anlamamıştır. Kur'an'ı anlamamıştır. Ve in tuti'uhu tehtedu. Eğer ona itaat ederseniz hidayeti bulursunuz. Sırrı ve kaidesince biz sünnete tabi olursak kurtuluş, kurtuluşumuz da oradadır.
Çok e, hani çok mutluyuz, çok heyecanlıyız bu doğum, kutlu doğum haftasına. Yani gerçekten çok memnunuz.
Kaç seferdir katılıyorsunuz bu etkinliğe?
Altı sefer, altı yedi sefer katılıyorum.
Altı yedi seferdir katılıyorsunuz.
Evet, evet.
Bu tür etkinlikleri nasıl buluyorsunuz yapılmasını?
Yani devamını beklerim. Yani çok güzel bir şey. İnsanların birbirini görmesi, insanların birbirini kaynaşması çok güzel bir şeydir yani. Çok duygulanıyoruz yani burada. Burada hem insanlığı, hem e, saygı, hem sevgi hani burada gördüm yani. Yani burada bilmediğimiz şeyi biliyoruz. Öğrendik yani kendimize. Peygamberimizin sünnetinden, hayatından burada kendimize bir şeyler öğrendik yani. Çok mutluyuz. dokuz senedir engelliyim. Ben ameliyat oldum bel fıtığından. Yani bu e, gene Allah'ın bir imtihanıdır. Hani Allah'ımıza şükürler olsun yani. Hani bu bize bu imtihanı verdiğinden dolayı.
Kanun û nîzam ê Xuda ye. Ji xeyrî Xwedê Teala ne caiz e ku insan qanûnekî dî di nav xwe de tetbîq bikin. Çünkü Xwedê di Qur'anê de gotiye lillahil xelqu wel emru. Peygamberê me zêde li ser çûna camiyê sekiniye. Hê di zamanê Mekkê de, di zamanê ku dora Ke'bê Mescidül Haram tev pût û senem bû. Dîsa Peygamberê Xweda ji li malê limêj nedikir, diçû limêja xwe li camiyê dikir.